De olanlara karşı çıkması gerekir. Bu bir özgürlük alanıdır.
Teşekkür ederim.
İzmir Milletvekili Musa Çam.
Şimdi değerli arkadaşlar, İzmir Milletvekili İlhan Cihaner ve ben İzmir Milletvekili Musa Çam bugün Ahmet Şık, Nedim Şener ve Soner Yalçın duruşmasını izlemeye geldik. Teknik olarak İlhan Bey açıklama yaptı. Ben bir sendikacı olarak, eski bir sendikacı olarak, işçi olarak şunu söylüyorum. Yıllardır Hrant'ın duruşmalarını da takip ediyoruz. Bugün tesadüf Hrant'ın da duruşması var. Bir bölüm arkadaşımız oraya gitti şu anda. Son 10 yıllık AKP hükümeti döneminde Türkiye'de yargı kuşatılmış durumda. Ayakta kalabilmek için ya bir tarikatın üyesi olacaksın, ya bir cemaatin üyesi olacaksın ya da AKP'li olacaksın. Bunun dışında muhalif olan tüm kesimler susturuluyor, kuşatılıyor ve gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. Ahmet Şık, Nedim Şener, Soner Yalçın da bunlardan bir tanesi. Düzenlenen bir komplodur. AKP hükümetinin bu ülkede gazetecileri, yazarları düzenlemiş olduğu bir komplodur. Bunun bugün burada adaletin tecelli edeceğine inanıyoruz. Mustafa Balbay ve Tuncay Özkan ve diğer insanlar da Silivri'de yıllardır cezaevinde tutuklu devam ediyor. Biz bugün burada yargının adil bir karar vereceğini ve Ahmet Şık'ın, Nedim Şener'in, Soner Yalçın'ın ve arkadaşlarının serbest bırakılacağını düşünüyoruz. Basının susturulamayacağını ve susmayacağını, her şeye rağmen mücadeleye devam edeceğimizi bir kez daha altını çiziyorum. Teşekkür ederim.